Yeni bir günden yeni bir videoyla herkese selamlar. Ben Gizem, kanalıma ve İzmir'in Part iki videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bundan önceki vlogtan geldiyseniz zaten bir açıklama yapmıştım. Şimdi Gaziemir'e doğru gidiyoruz. Optimum civarı olduğunu tahmin ediyorum. Ben de artık İzmir'i yavaş yavaş çözmeye başladım. Orada böyle yan yana bebek mağazaları var diye tahmin ediyorum. Biz önce Baby Mall'e gidiyoruz değil mi?
Aynen aşkım. Şu an direkt oraya gidiyoruz. Oraya yazdım konumu.
Tamam. Hatta bence yanında işte ebebek falan varsa, büyükse ebebek, oralara da uğrayabiliriz.
İşte gezeceğiz bugün. Ya en azından bir, bir bakalım hani neymiş.
Evet. Aynen. Artık bir bebek arabası denemek istiyoruz arkadaşlar. Dün İstinye Park'ta bir tane denedik. İstediğimiz Maxi-Cosi'nin bir modeli vardı. Tam böyle emin değiliz. Bir iki modele daha bakacağız. Ama ya Maxi-Cosi alacağım ya da Cybex alacağım. Normalde buraya gelirken de amacımız Adana'da olmayan mağazalara bakmaktı. Henüz bir iki tane Adana'da olmayan mağazayla karşılaştık. Bebek mağazasından bahsediyorum ama çok da bir şey bulamadık. Şimdi bakalım, bugünden ümitliyim ama. Bugün bir şeyler bulacağımıza eminim. Özellikle Baby Mall kocaman bir yer. Gelmeden önce vloglarda da izlemiştik zaten. Bakalım, bugünden ümitliyim ben.
Şu direkt nokta atışı gidiyoruz şu an.
Evet. Ondan sonra zaten Optimum'a geçeriz. Ben belki ayakkabı bakarım.
Belki de sana ayakkabı bakalım.
<laughs> Evet, yine kendime bir şeyler alacağım.
Zaten bu alışveriş herhalde sana dönüyor şu an.
<laughs> Kaç dakika kaldı?
beş dakikamız var ya.
Tamam. beş dakika sonra o zaman görüşüyoruz arkadaşlar. Optimum alışveriş merkezi tam şurada. Birazdan oraya da geçeceğiz. Ve söylediğim bebek mağazaları burada. Yan yana böyle bir sürü bebek mağazası var. E-Bebek, Şirin Bebe, Baby Mall. Sonra şöyle dönüyorum ve Barış Bebe.
Bence sağdan başlayıp böyle bitirelim.
Emin misin?
Sen baby molcusun, gel.
Evet. Burada çünkü daha fazla bebek arabası çeşidi var bence. Burası bence böyle bir bebek arabası cenneti. Aa bak, Mamas Papas'ta ben şu modeli beğeniyordum Burak. Şu tonları. Ama çok ağır ve lastiklerine bak, kocaman. Böyle istemiyorum. Mesela hemen Mamas Papas'ın fiyatına bir bakalım. İndirimdeymiş şu anda. İşte yirmi beş bin beş yüz gibi bir şey. Merhaba. Travel System bebek arabası bakıyoruz da.
Tabii.
Bir iki marka var aklımızda. Onlardakine bakalım.
Tamam, bakalım.
Maxi-Cosi var mı?
Max gözü var, evet.
Cybex'te bakalım.
Servis yok şu an bizde.
Cybex yok mu?
Normalde İzmir'de satılıyor, İstanbul'da satılıyor Opera'da.
Tamam. Dün bizim baktığımız galiba. Leona değil mi bu?
Leona iki olarak geçiyor, evet.
Evet.
Yani çok yok gibi herhalde.
Buna bakmıştık.
Diğer ürünleri var Maxi-Cosi'nin ama daha ağır. Yani çok yani kullanabilirsiniz.
Yok, ağır istemiyorum. Bu ne kadar şu an burada?
Yani sadece bebek arabası yirmi bin iki yüz otuz iki lira. Ee, ekstra da üzerine ana kucağı alıyorsunuz, adaptör alıyorsunuz.
Hı hı.
Onlar da yedi bin liradan başlıyor. on üç, on dört diye gidiyor Maxi-Cosi'de.
Hepsi birbiriyle uyumlu zaten.
Tabii tabii evet. Yani tek bir adaptörle hani istediğiniz ana kucağı alabilirsiniz.
Siyah rengi var mı bunun?
Siyahı yok, kalmadı. Şu an sadece yeşil rengi var elimizde.
Ya Maxi-Cosi'de sadece gösterebileceğiniz bu var değil mi travel sistem olarak?
Bunlar da travel ama ağırlık bizim için önemli değil derseniz bunlardan da gösterebilirim.
Kapanınca küçük olmasını istiyoruz.
Hı hı. Force bebe olarak geçiyor. Ama çok kullanışlı değil. Yani üzerine ana kucağı vesaire.
Ha.
Ya da rahat bir şey istersen Chicco'dan tavsiye edebilirim. Tek tuşla kapanabilen kabin bebek arabaları var.
Ona da bakalım.
Ya da şöyle önce mama sopası göstereyim, böyle döndüreyim.
Tamam. Tamam.
Çok kalitelidir bu arada ama çok ağır. on üç kilo falan oluyor mama sopası. Tercih edebileceğinizi düşünüyorum.
Evet, onu gördüm aslında ben de online'dan da işte şeyleri arabaya sığarken sıkıntı çıkartıyor.
Hı hı. Tak çıkar biraz zor olur.
Evet, çok ağır zaten belli.
Hı hı.
Bunda başka travel sistem yok mu Mamas Papas'ta?
Yok. Yani şöyle Strada modeli var ama bu da hafif değil. Ya da Inlesina'da var. Inlesina'da da Electa modeli var. sekiz kilo, o da hafif.
O markayı hiç duymadım. Inglesina.
En güzel arabalardan bir tanesi. Sağdaki daha güzel.
Kaç kilo bu?
sekiz kilo.
Chico'dan da bir bakalım o zaman.
Tabii. Bunun en pratik kabin travel sistemli arabası. Direkt tek tuşla kapanıyor.
Kaç kilo?
altı nokta dokuz. En hafif bebek arabası.
Bunun başka rengi var mı?
Siyah, lacivert, gri, kahve tonu. Ama tek yön, bilginiz olsun. Ama pratik.
Ha, dönmüyor mu?
Dönmüyor. Ama çift yönlü pratik olsun dersen bir de bu ürünüm var.
Hmm.
Şu şekilde. Bu da pratik.
Açılımı nasıl?
Burada bir tane bir kilidi oluyor. Hafif bir kilit. Şunu kaldırdığınız zaman direkt açıldı zaten. İsterseniz uzatabiliyorsunuz. İç kısmının pamukuna bakın. Şeyi çok güzel. Diğerleri genelde sert olur iç kısımları.
Aa, kademeli yatıyor mu?
Hı hı.
Tabii tabii. Şöyle. Şu şekilde kademeleri var. Boy uzunluğu çok iyi bu arada. dört yaşa kadar çok rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Bunun renkleri var mı?
Bunun da siyah rengi var. Bir de gri rengi var. Şuradan da değiştiriyorsunuz. Şöyle çift yönlü oluyor. Genelde arabalarda çift yönlüyken kapanmaz. Ama bunda çift yönlüyken de kapatabiliyorsunuz. Mesela yedi kilo. En hafif travel system bebek arabası. O da İtalyan firmasının zaten.
Maxi-Cosi'den hafif.
Ya hemen hemen Maxi-Cosi ile aynıdır. Kucağının da size, yani otokoltukları rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Bu ne kadar?
Bu dokuz bin sekiz yüz lira. Ekstra bin lira adaptörü oluyor.
Bu modelin ismi neydi?
One Forever diye geçiyor. on bin altı yüz lira. Daha uzun vadeli anne yanı kullanmak istersen Chicco'nun şu ürünü var. Onu da mutlaka araştırın.
Yani biraz daha uzun vadeli evet düşünüyoruz ama yerimiz bizim çok dar.
Şöyle altmışa yüz yirmi, şu yanlarından da kısabiliyorsun yana doğru. Hani her yerden geçer.
Bir de tamamen yatağına göre boyutunu ayarlayabilirsin. Tam bir anne yanı oluyor bu.
Ve yükseklik de on kademe.
Tabii tabii on bir tane kademesi var. Refli yatağı almana gerek yok. Refli pozisyonu veriyor sana.
Hı hı.
Küçük küçük indiriyorsun. Yatağına göre de ayarlarsın. Şu şekilde oyun parkı olarak devam edebiliyorsun.
Hı hı.
üç buçuk yaşına kadar rahatlıkla yatar yanına.
Biraz kaba, biraz daha kibar bir şey istiyorum ya.
Şöyle küçük alırsan şu tarzlarda kullanacağın en fazla beş altı ay. Daha fazla kullanamazsınız. Bebek çünkü dönmelere başladığı an kendini atmaya, işte elini atmaya başladığı için düşme riski çok yüksek.
Hı. Hı hı.
O yüzden böyle yüksek bir şey alırsan var, bir sürü rengi var.
Bunun başka rengi var mı?
Ve Avrupa'da ödüllü bir yatak, bebek omurgasına göre tamamen tasarlanmış bir yatak.
Evet.
Tavsiye ederim.
Baktığım modeller arasında vardı zaten bu.
Hı hı.
Next to me Rover.
İnternette yazılan bazen küçüğü çıkıyor. Hani fiyat sizi şaşırtmasın. Hani on beşe düşmüş demeyin ya da yirmi, on. Çünkü şey, ikisi karıştırıyorlar çünkü
Evet, bu da on yedi.
Anladım.
internette.
Aynısının küçüğü değil mi?
O evet küçüğü.
Ben bunu eklemiştim, doğru.
O da çok güzel ama dediğim gibi on beş bin buna vereceğine yirmi buna ver. üç buçuk sene kullan.
Yani ölçüp karar vermemiz lazım boyutunu. Şu anda hemen burada rengi olsa alacağım. Ama
Sen karar verdin bu. Leona iki.
büyük bir ihtimalle. Her şeyi istediğim gibi karşılıyor. Tico değil ya. Bence Maxi-Cosi ve bu. Görseli de çok güzel değil mi?
Güzel aşk.
Kullanışlı.
Ya önemli olan benim için sen bunu rahat sür.
Hı hı.
Kapandığı zaman hafif olsun.
Çok hafif ya. Ve çok şık. Bunun siyah Center'da vardı.
Bakalım aşkım renklere.
Yani aklımda bayağı şekillendi. Ben bu arada çok net geldiğim için ne istediğimi biliyorum.
İki gün önce beş altı
İlk üç ay, dört ay böyle kullanacağız değil mi? Bebek.
daha fazla kullanırsın. altı ay net kullanırsın.
Koltuğa nasıl bağlıyorlar peki?
Koltukta şöyle, şuranın koltuğu olduğunu düşün, ters olduğunu.
Tamam.
Şuradan aldın, şu arkasında bir yer var. Kemeri aldın, kemeri buradan geçirdin. Şuradan şöyle takıyorsun. Şu internette çok videoları var, oradan da bakabilirsiniz.
Hı hı. Şimdi Barış Bebeğe giriyoruz. Bakalım burada da aynı markalar var. Sadece burada Cybex de varmış galiba. Bir bakalım.
En rahatı kullanışlı. Göbekten dönen Easy Twist S olanı bu. Dinlenme pozisyonumuz var ve tam yatış pozisyonumuz var. Katlamak istediğiniz zaman yapıyorsunuz. Rahatça kapatıyorsunuz. sekiz buçuk kilo var. Bagaja sığabiliyor.
Maxi-Cosi var mı?
Maxi-Cosi ay sonunda gelecek.
Cybex'te başka model yok mu?
Mio'su gelecek, Balyozu gelecek.
Bu hangi modeldi? Easy Twist.
Easy Twist. Hı hı.
Hı hı. Buradaki bütün bebek mağazalarına girdik. Bazılarına girdiğimiz gibi çıktık. Şimdi zaten böyle Burak'la üç aşağı beş yukarı ne istediğimizi bildiğimiz için bir tane modelde hemfikiriz. Ama bakmaya devam edeceğiz. Daha iki iki buçuk günümüz daha var burada. Şu anda beğendiğim modelde burada rengi olsaydı hiç düşünmeden alabilirdim set olarak ama Biraz daha bir bakalım. Maxi-Cosi bayağı iyi gibi duruyor şimdilik. Optimum'a geçiyoruz. Bir kahvaltı yapacağız. Daha bir şey yemedik. Optimum'da da alışverişe devam edeceğiz. Bakalım Optimum'da hangi bebek mağazaları var. Hiç bakmadan gidiyoruz. Kahvaltı yapmadan önce Nike'ın outlet'ine girelim dedik. En üst katta. Öyle bir bakarız diye, bir şey bulamayız diye düşündük ama ben bir tane ayakkabı buldum arkadaşlar. bin dört yüz T L'ye. Bunu alıyorum. Burak bir şey bulamadı ama yine. <laughs> Eski bir model galiba bendeki. Ee, ama zaten buranın mantığı da o.
Aynen.
Eski modelleri indirimde satıyorlar. Ama çok güzel, çok rahat. Size de göstereyim. Kırmızı etiketten çok belli olmuyor belki ama şöyle bin dört yüz T L. Evet, model de bu. Şöyle grili beyazlı. Aynadan da şöyle bakın, inanılmaz rahat. Sanki böyle havada yürüyormuşsunuz gibi hissi veriyor. Zaten bu aralar ayakkabılar çok rahatsız etmeye başlamıştı. Özellikle Skechers'lar. Hem spor yaparken uzun yürüyüşlerde falan böyle bir ayakkabıya ihtiyacım vardı. Görüntüsü de fena değil şöyle baktığımız zaman. Gayet güzel. Bunu alıyorum. Bir de bebişe önümüzdeki yaz tatilinde giymesi için şöyle bir sandalet alıyoruz arkadaşlar. Deniz kenarında giyer.
Aldık.
Babası alıyor. Fiyatı çok komik arkadaşlar. Bu da altı yüz T L. Ama tatlılığına bakar mısınız ya? Çok tatlı. Deniz kenarında giysin işte. Şıpıtık şıpıtık kumda yürüsün. Kahvaltı yapmadık. Öğle yemeğiyle birleştirelim dedik. Happy Moons'a oturduk. Kameramın şarjı yoktu. Biraz şarja koydum. Ben hafif bir şeyler söyledim. Burak direkt güneş şinitselle başladı ama. Patlıcan yatağında şöyle ızgara tavuk söyledim. Şöyle sebzeler yiyeceğim ben. Burak'cığımın menüsü. Ne zamandır canı şinitsel istiyordu zaten.
Evet aşkım vallahi ne zamandır canım istiyordu.
Aynen. Her gittiğimiz yerde bir şinitsel yesem mi diyorsun?
Artık burası o gün.
<laughs> O gün bugün. Missha'ya geldim arkadaşlar. Şu viral ürünlerden alıyorum. Burada bir denemek istedim. Şu B E sıfır bir rengini aldım ama şunda da bir aklım kalmadı değil. Kayıtlarda kalsın diye size de çekiyorum. Buna bir bakın. Ben de yaza doğru bunu alacağım. Çünkü artık toz allıkları ben sevmiyorum ya çok fazla. Böyle likit allıklar daha güzel oluyor. Şu B B kremin yirmi dört numarasını aldım. Mini boyunu alıyorum. üç yüz kırk beş T L'ymiş. Şöyle büyük boyları da var ama memnun kalırsam internetten büyük boyunu da söyleyeceğim. Kız kardeşim de vardı. O kullanıyor biliyorum. Ben de nasıl duracak asla bilmiyorum. Rengini de detaylı araştırmadım. Denemek için alıyorum. O yüzden mini boyunu alacağım. Bunlardan çok eminim ama. Şu likit highlighter'ını da çok beğendim. G D sıfır birmiş bunun da rengi. Peeling.
Ölü deri arındırmak için böyle üç dört kullanım yapılabiliyor bu arada.
Ne kadar?
kırk dokuz doksan fiyatı.
Ama memnun kalırsınız.
O da çok popüler. Sormuştunuz çünkü popüler olan şeyleri.
Tamam, iki tane alayım bundan. Teşekkürler.
yedi yüz on dört lira altmış kuruş yaptı. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Missha alışverişini yaptım. Optimum'dan çıktık. Optimum'da çok oyalanmadık zaten. Bir Nike'a uğradık. Yemek yedik ve Missha'ya uğradık. Bu arada gösterdiğim iki ürün daha vardı ya, çıkınca pişman oldum. Yaza doğru Trendyol'dan alırım diye düşünmüştüm. Sonra aklıma geldi. Trendyol'da böyle Missha'nın her ürünü olmuyor, numarası olmuyor. Burada da şimdi keşke numaralarını bulmuşken alsaydım. Bir tık pişmanlık yaşıyorum. Ama yapacak bir şey yok. Neyse, vloga almıştım zaten. Numarası var. En kötü Büşra Adana'ya gelirken ondan rica edeceğim. O alsın artık bana. Yani online'da bulamazsam tabii. Şimdi Forum Bornova'ya gidiyoruz. Hem oradaki mağazalara da bakacağız. Büyük bir Ikea var orada. Ikea'dan alışverişimizi yapacağız artık. Bu arada listeyle geldiğim tek yer Ikea. Gelmişken odasıyla ilgili düşündüğüm şeyleri buradan halledip gitmeyi düşünüyorum. Çünkü Adana'daki Ikea buradaki gibi değil. Adana'daki Ikea teslimat noktası. Oradan böyle herhangi bir ürün alamıyorsunuz yani. Var olan ürünleri, yani teşhirde var olan ürünleri sadece alabiliyorsunuz. Ikea'da da büyük kış indirimi varmış yirmi Şubat'a kadar. Ben de şöyle listemi zaten elime aldım. Listeye göre hareket edeceğiz. Bütün ölçüler de burada yazıyor. Ben bebişin gardırobu için şöyle bir şey beğendim. Zaten internette de bunlara bakıyordum. Fiyatı totalde yirmi iki bin iki yüzmüş arkadaşlar. Tek beğenmediğim şey şu kulpları. Bunu da ahşapla değiştirebilirim. Bu içini istediğimiz gibi planlayabiliyormuşuz. Zaten gelin birlikte planlayalım diyorlar. Ya sistemi çok beğendim. Zaten böyle bir şey istiyordum. Aşağıda şöyle iki tane çekmecesi de var. Şu sistemden istediğimiz kadar raf ekleyebiliriz. Şurayı iptal edebilirim aşkım. Buna gerek yok. Bunun yerine mesela şöyle bir askılık ekleyebilirim. Tam ortaya iki tane askılık mesela planlarken.
Hmm.
Gardırobu planlamak için de sıra aldık. Bakalım sıra numaramız da bin kırk beş. Kendimi bankada gibi hissettim.
Dolap kapalı rengi de seçebiliyorsun ya.
Evet.
Ben şu üst alan için konuşuyoruz sandım onu.
Pantolonluk yerine askı istiyorum. Yok, hayır.
Şurada.
Sağ tarafta bir sepet gibi bir şey var.
Evet.
Orayı da çekmeceyle değiştirebilir miyiz?
Onu maalesef değiştiremiyorum. Ee, kapaklar çünkü menteşeli olduğu için en alta normal çekmece sığmıyor.
Tel sepeti peki iptal edebiliyor muyuz?
Tabii ki boş bırakabiliriz orayı.
Bir tane daha çekmece ekleyebiliyor muyuz işaretlediğiniz yerin üstüne? Evet, aynen öyle. Aynı modelin kapalısını yapalım. Böyle kalsın. Ben böyle çok beğendim.
Peki.
Gardırobumuz bu olacak arkadaşlar. Seçtik ama dediğim gibi ufak tefek değişiklikler yaptım. Kapağın bir tarafını kapattırdım. Ve ekstradan şu kısma çekmece eklettim. Tasarım da şurada görünüyor zaten. Pantolon askısını kaldırdım. Normal böyle askılık yaptırdım. Bu şekilde daha kullanışlı oldu. Ve total fiyatı da yirmi iki bin iki yüzden yirmi bin doksana düştü. Ekstradan şu kulpları istemedim. Düz gelecek. Ben burayı deldirip ahşap kulp takacağım. Ve sonra bir tane de ahşap şifonyer yaptıracağız. Burada şifonyer yapmıyorlarmış. Onu başka bir yerden Adana'da bir mobilyacıya yaptıracağız artık. Tasarım masasına tekrar gittik biz. Bu tasarımı Adana'dan da alabiliyormuşuz.
Arkada zaten kodları yazıyor. Bunu Adana'ya bıraktık. En azından Adana'da şifonyer meselesini çözdükten sonra tam böyle tasarımı da kafamızda oturttuktan sonra bunu kesin alıyoruz ama. Bu dolap çok güzel oldu. Tam istediğim gibi tasarlandı zaten. Şu açık hasırlardan vazgeçtik. Kapalı kutulardan alıyoruz raflara koymak için.
Tamam. Burası bundan. Bundan aşkım. Kaç tane istiyorsun bundan?
Hangisi? Orta boy mu?
Evet.
Tamam, şimdi tekrar söylüyorum, hesapla. Küçük olan on sekiz, yirmi beş, on beş. Üçüncü rafta elli altı santim yine orta boy olacak üçüncü rafa. İki tane mi sığıyor?
İki tane.
Tamam. Çekmece görüntüsü de var. Rafta böyle çekmece olarak da kullanabiliyorsunuz. Ay nasıldı? Şöyle çekmeceli aslında. İçini de göstereyim. Özellikle içini çok beğendim arkadaşlar. Bakın tam bebek odasına uygun. Şöyle bakın desenli. Çok güzel bir saklama alanı yaratacak. İnşallah şu küçükten bulabiliriz ya.
Orada varsa var, yoksa yok diyor.
Hadi ya. Olmadı online'dan söylerim. Aslında şurada da var küçükleri. Oradaki görüntüsü de çok güzel. Bir ben okutayım bunu.
Okut hayatım.
Online'dan varsa zaten üç tane sipariş vereceğiz değil mi? Hemen online'a bakalım. Kasaya geldik. Bu seferki Ikea alışverişimiz birazcık zayıf oldu. Kutularımızı aldık. Bir de annemin her zamanki siparişleri. Anneme de şöyle altı tane kırlent aldık. Biz de beş tane kutu aldık Burak, değil mi? Ya da altı tane mi?
Altı hayat.
Bakalım şimdilik alışverişimiz bu kadar buradaki. Adana'ya gidip tam ölçülere karar verip şifonyere de karar verdikten sonra bu dolabı direkt Adana'daki Ikea'dan sipariş vereceğiz. Günaydın, günaydın. Yeni bir günden herkese selamlar arkadaşlar. Dün en son kamerayı nerede açtım bilmiyorum ama sabah uyanır uyanmaz Zeynel Ergin'e gittik. Yine Kumru'yla klasik kahvaltımızı yaptık ve şu anda nereye geldik arkadaşlar biliyor musunuz? O kadar bebek arabası baktık baktık, içimize gerçekten bir tanesi sindi. Onu almaya geldik. Aslında tekrar bir görüşme yapmaya geldik. Dün geldiğimiz Baby Mall'a tekrar geldik. Maxi-Cosi'nin Leona iki modelini galiba alacağız arkadaşlar. Burak şimdi içeri girdi. Ben de arkasından gireceğim. Burası böyle otobanvari bir yer olduğu için çok fazla ses var. Arabada size selam vereyim dedim. Burak'ın arkasından şimdi beraber içeri geçelim. Bakalım ne yapacağız? Alırsak zaten Adana'ya direkt kargolatacağız. Heyecanlıyım. Hadi geçelim. Burası böyle devasa üç katlı bir yer arkadaşlar. Dünkü hanımefendiyle tekrar görüşmeye çıkıyoruz. Buradan toplu alışveriş yaparsak Baby Journey'lerde ciddi bir indirim olacağını söyledi buradaki Büşra Hanım. Hatta bir tanesi böyle hediye gelebilirmiş bize. Bir bunu da konuşacağız şimdi. İndirim olursa iki kangurudan bir tanesini alacağız ama benim gönlüm bundan yana çünkü bunda bel desteği de var. Bunda sadece omuz desteği varmış. Bunda her ikisi de var. Fiyatları da bu beş bin T L, bu da yedi bin iki yüz T L gibi bir şey ama konuşacağız. Puset büyük bir ihtimalle bu olacak aşkım. Aralarındaki en uygun fiyatlı buydu zaten, yedi bin T L. Bebek arabası da Leona iki. Rengi bu olmayacak ama işte. Nasıl bir renk olacak? Şu.
Sen canlı gördün mü? Burada var mı?
Ekrandan gösterdi. Rengi böyle bir şey olacak. Ben koyu bir renk istiyorum zaten. Evet, rengi güzel.
Hı hı.
Hı hı.
Sadece ana kucağı kalmamış elimizde de diğer mağazalarda da sıfır gösteriyor.
Şimdi normalde biz bu Baby Journey'leri almayacaktık. Kanguruyu ve ana kucağını. Dün konuşurken burada eğer toplu bir alışveriş yaparsanız çok ciddi bir indirim yaparız dedikleri için şu anda düşünüyoruz. Bakalım müdürüne soruyor. Eğer güzel bir indirim olursa alırız. Yoksa sadece arabayı ve puseti alacağız. Araba güzel ama. Rengi de güzel.
Arabayla şey kesin.
Şimdi.
İçim ısındı mı?
Çok içimesinde.
E, kırk altı bin dört yüz yapıyordu, kırk iki bine kadar düşüyor.
Onu kesin aldık.
İlk geldiğinde nasıl gelecek şimdi bize kapalı paket?
Arka tekerlekleri zaten takılı oluyor. Ön tekerleğini direkt takacaksın. Hani bir şeyi yok. Direkt geçireceğim.
Tamam.
Bir şey yapmana gerek yok.
Tamam.
Her şey hazır zaten. Kapatırken şurada bir çeltiği var bak.
Hı hı.
Şunu kaldırdığım zaman öne doğru attım.
Komple.
Aynen. Şu altta da bir tane var. Hem buna bastım hem de şunu kendime doğru çekiyorum.
Tamam. Tamam.
Öne doğru ittirdiğin zaman kapanıyor zaten. Olay bu.
Okey.
Açarken bir şeye basmana gerek yok. Direkt açıyorsun zaten.
Sonra çentiği geriye çekiyoruz.
Evet. Yatış pozisyonu ayarlamak istersen yine buradan ayarlıyorsun.
Tamam.
Tamam.
Adaptörün biri içinden çıkacak. Birini de buradan vereceğim zaten.
Tamam. O kargoyla mı gelecek, şimdi mi alacağız?
Onu vereyim küçük parça.
Hangisini aldık bu arada? Benim yine kafam karıştı. Şunu aldık değil mi? Adaptörünü verdiler. Geri kalan iki parçayı kargolayacaklarmış. Bence bagaja koyalım aşkım.
Bagajımız bomboş ama aç istersen. Çok sallanır.
Ön tarafa koyalım o zaman. Arabanın haline bakın. Yapılan alışverişler. Böyle yine kaplumbağamızla yollardayız. Bebek arabasını ve puseti hallettik arkadaşlar. Baby Journey'leri almadık. Çünkü bir indirim olmadı yani istediğimiz gibi. Eve kargolattık. Eve geldiği zaman da zaten detaylı olarak kargo açılımını beraber yaparız. Aldığımız markayı, modelin detaylarını da açıklama kısmına bırakırım. Benimle aynı süreçte olanlar bakabilirler. Şimdi Karşıyaka Bostanlı'ya geldik. Hem burada kahvemizi alacağız, birazcık deniz kenarında yürüyüş yapacağız. Çünkü artık yapacak hiçbir şeyimiz yok. Yarın da zaten yola çıkıyoruz. Birazcık keyif yapalım dedik. Aynı zamanda burada Sesi Aksesuar var. İzmir'deki influencer arkadaşlarımdan görmüştüm. Şu anda bir park yeri sıkıntısı çekiyoruz. Arabayı park edelim. Sonra direkt sizi Sesi Aksesuar'a götüreceğiz. Sesi Aksesuar'a geldik. Bakın Bostanlı'da, Karşıyaka'da üç M Migros'un hemen karşısında. Şimdi Burak'cığım birazcık beni bekleyecek burada. Bu arada videoyu paylaştık. Yorumlar çok güzel gidiyor, değil mi?
Aynen.
Güzel dilekleriniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Biraz heyecanlıyım. Hatta interneti kapattım. Birazcık totem yapacağım. Çünkü çok fazla mesaj geldi. Çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi birazcık günlük hayatımıza devam etmemiz gerekiyor. Unutmam gerekiyor. Ondan sonra girip akşam, gece tek tek cevaplayacağım zaten bütün yorumları. Bir girelim bakalım. İstediğim takıları bulacak mıyım? Bir sepet alışveriş yaptım arkadaşlar. Hemen göstereyim size. Şöyle bir küpe aldım. Nişanda alternatif olarak takmak için. Fiyatı iki yüz elli T L. Şöyle bir şey. Güzel bir halka küpe, gösterişli. Belki olmazsa diye nişanda yine alternatif olarak şöyle bir şey takarım dedim. Hangisi güzel olursa nişanda onu takacağım açıkçası. Zara'dan şu renkte bir bot beğendim. Belki o botu alırsam bu küpe çok güzel olacak. Şöyle deniz kabuğu şeklinde kahverengi bir küpe aldım. Hem yazın kullanmak için hem de cinsiyet partisinde kullanmak için. üç yüz T L'ymiş bu da. Sonra anneme şöyle hediye aldım. Tam onun tarzı, çok güzel. Ve Aziş'le bana yine şöyle inceli bir küpe aldım. Bunu hemen şimdi takacağım ben. Aziş'e de paketleteceğim.
Bir tane de şöyle eğri kafa aldım ama şundan emin değilim. Belki bırakabilirim bunu.
Toplam altı parça bin dört yüz elli lira yaptı. Bak bunlara iki tane attım.
Tamam, çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de hoşça Teşekkürler, sağ olun.
Evet, alışverişimizi yaptık. Çok beklettim mi? Yorumlara cevap veriyorsun.
Evet aşkım.
Ya aramalara cevap veriyorsun. Biliyorum, duydum sesini.
Aynen. Aynen. <laughs>
<laughs> Hadi kahvemizi alıp sahile gidelim.
Hadi. Ne taraftan? Kahvemizi nereden alacağız?
Buluruz bir yer.
Buluruz bir yer.
Evet.
T K V kahveci var mıdır acaba buralarda?
Var var.
Hadi.
Kahvemizi aldık. Bostanlı sahiline geldik. Günü burada batıracağız. Yemek yemeye gider miyiz bilmiyorum. Ben buradan direkt eve geçebilirim. Çünkü Burak, İzmir'deki arkadaşımız Burak'la tanıyorsunuz artık. Yemeğe gidecek. Ben de evde Büşra ile takılacağım. Yani henüz acıkmadım. Kendimi zorlayıp balık ekmek yesem mi diyorum yoksa yemesem mi diyorum. Bilmiyorum, karar vereceğim şöyle bir yarım saat içerisinde. Böyle burada günü batırana kadar oturacağız. O arada yorumlarınızı okumaya başlayacağım. Artık internetimi açacağım yavaş yavaş. Hepsini tek tek okuyacağım. Hepsine tek tek kalp atacağım. Bu akşam da zaten izlediniz zaten siz de. Tepkilerin olduğu, Burak'a sürpriz yaptığım YouTube videosunu yayınlayacağım. Onun için de çok heyecanlıyım. İzmir'i güzel kapatıyoruz. Küpeyi taktım bu arada, bakın nasıl. İzmir'den takipçilerim var biliyorum. Karşıyaka'ya geldiğiniz zaman oraya uğrayın arkadaşlar. Çok güzel takılar var. Bir tık pahalı yani Adana'yla kıyasladığım zaman evet bir tık pahalı ama çeşit çok fazla. Günler sonrasından herkese selamlar. Bu vlogta kamerayı en son Bostanlı sahilindeyken açmıştım. Daha sonra gerçekten hiçbir şey yapmadım. Ertesi sabah yola çıktık ve dümdüz hiçbir şey yapmadan Adana'ya geldik. Ve ben o gün hem Instagram'da hem de YouTube'da hamilelik haberini de paylaştığım için bir sürü soru geldi gerçekten. Özellikle bu videonun sonunu getirmeyi biraz bekledim. Yol boyunca Burak'la böyle yorumlara falan baktık. Sonra aslında genel bir cevaplama yaparım, genel bir konuşma yaparım diye beklettim beklettim ama işin içinden çıkamayacağım galiba. O yüzden bu videoyu kapatacağım. Ama başka bir videoda isterseniz soru cevap yaparız. Instagram'dan bir kutucuk açarım. Siz de orada benim hamilelik sürecimle ilgili merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Kendinizle belki karşılaştırmak istiyorsunuzdur. Çok doğal çünkü ben de çok araştırmıştım. Sadece kafalara takılan bir sorunun cevabını bu videoda vermek istiyorum arkadaşlar. Ben herhangi bir tedavi süreci geçirmedim. Doğal yolla hamile kaldım. Ama tabii ki karar verdiğimiz zaman bir doktora gitmiştim. Genel bir kontrolümü yaptırmıştım. Rutin zaten her sene yaptırdığım kontrollerden bir tanesiydi. Yani ekstradan bir şey yaptırmadım. Sadece aileler çok mutlu olduğu için, çok sevindiği için böyle gözyaşları, özellikle babamın ağlaması, Burak'ın ailesinin bu kadar fazla tepki vermesi akıllarda aynı soruyu uyandırmış. Acaba bir tedavi süreci mi geçirdiler? Bu yüzden mi herkes bu kadar mutlu? Hatta benim babam videonun bir yerinde şey diyor, e, çok dua etmiştim diyor.
Durum sadece benimle alakalı. Çünkü bana çok baskı yapıyorlardı. Evlendiğim ilk günden beri çocuk istiyorlardı. Bizim de Burak'la ortak kararımızdı. Belli bir süre kendimizi maddi manevi hazırlayana kadar çocuk düşünmeyecektik. Maddiyi geçtim, manevi olarak hazır hissettiğimiz zaman yapacaktık. Bunu aslında ailelere anlatmaya çalışıyorduk ama babamlar galiba bir an benden umudu kestiler. Yani bu kız hiç çocuk yapmayacak, sürekli gezecek kafasına girdiler. O yüzden herkes aşırı mutlu oldu. Genel olarak da bizim aile birazcık duygusal. Videodan da anlamışsınızdır zaten. Bu videoyu kapatmadan önce en azından bunu cevaplamak istedim. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olarak beni destekleyin. Beni Instagram'dan da takip ederseniz güncel paylaşımlarımı, bebekle ilgili de güncel paylaşımlarımı, artık alışverişlerimi de oradan görebilirsiniz. Bundan hemen sonraki video zaten cinsiyet partimizin olduğu video olacak. O videoyu da en kısa sürede editleyip sizlerle buluşturacağım. Instagram'dan takip edenler beni zaten bebişin cinsiyetini biliyorlar. Ama yine tabii ki o günün tüm detaylarını burada da sizinle paylaşacağım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum ve her zaman olduğu gibi takipte kalın.